Adam her göz kırptığında on dolar kazanıyordu. İki ders boyunca göz kırpmaya devam ettikten sonra kısa sürede yüz bin dolar kazandı. Tam o sırada güzel bir kadın öğretmen sınıfa girdi. Garip bir şekilde adam onun başının üzerinde X iki yazısını gördü. Diğer öğrencilere baktığında ise başlarının üzerinde hiçbir şey yoktu. Bu yüzden sayının ne anlama geldiğini anlayamadı. Ders bitince adam öğretmenin peşinden gitti. Beklenmedik bir şekilde bir grup çete üyesi öğretmeni sardı. Meğerse öğretmenin eski kocası yüksek faizli bir kredi almıştı. Onu bulamadıkları için borcu öğretmenden tahsil etmeye gelmişlerdi. Adam kahraman gibi davranarak öğretmeni korumak istedi ve borcu ödeyeceğini söyledi. Fakat çete lideri borcun toplamının sekiz yüz bin dolar olduğunu söyleyince şok oldu. Adam hemen pişman oldu. Sonuçta bütün bir sabahını göz kırparak sadece yüz bin dolar kazanmıştı. Yine de öğretmenin başının üzerindeki sayıyı merak ettiği için çete liderinin şartlarını kabul etti. Çete ona parayı bulması için üç gün süre verdi. Çete gittikten sonra öğretmen neden ona yardım ettiğini sordu. Teorisini test etmek isteyen adam öğretmene sevgilisi olup olamayacağını sordu. Öğretmen anında ona bir tokat attı. Adam da fikrinin başarısız olduğunu sandı. Ama birden öğretmen durdu ve sevgilisi olacağını söyledi. Adam sevinçten havalara uçtu. Çünkü öğretmen kabul ettiği anda başının üzerindeki sayı ışığa dönüşerek adamın gözlerine girdi. Artık adam her göz kırptığında yirmi dolar kazanıyordu. Bununla da kalmadı. Yükseltilmiş gözleri herhangi bir nesnenin üretim tarihini de görebiliyordu. Heyecanla sınıf arkadaşının antikacı dükkanına gitti ve satın aldığı antikaların gerçekliğini doğrulamasına yardım etti. Kadın toplamda bir milyon dolar harcadığını söyledi ama adam hepsinin sahte olduğunu ortaya çıkardı. Kadın şok oldu ve inanmak istemedi. Tam o sırada bir müşteri dükkana girip bazı eski hat sanatı eserleri satmak istedi. Kadın artık hiçbir şey almak istemediğini söyledi. Ancak adam gücünü kullanarak eserlerden birinin bin yıldan daha eski olduğunu gördü. Gerçek olduğunu anlayınca kadını almasını tavsiye etti. Fakat kadın reddetti. Satıcının üç yüz bin dolar istediğini öğrenince tamamen vazgeçti. Adam hemen satıcıyı durdurdu ve eseri kendisi üç yüz bin dolara satın aldı. Satıcı gider gitmez başka bir müşteri dükkana öfkeyle girip antikaların kendisinden çalındığını iddia etti. Zorla geri almaya çalıştı. Adam bunun bir tuzak olduğunu anladı ve müşteriye sadece iki parçayı alabileceğini, yoksa tüm antikaları yok edeceğini söyledi. Müşteri dikkatle iki hat eseri seçti ve gitti. Kadın adamın boyun eğmesine sinirlendi ama adam gülümseyerek geride kalan parçanın kraliyet antikası olduğunu ve en az bir milyon dolar değerinde olduğunu açıkladı.